Zaman yolculuğu gerçekten mümkün mü? Zaman yolculuğu, insanların geçmişe veya geleceğe seyahat etme fikridir. Bu, yüzyıllardır bilim kurgu yazarlarının ve bilim insanlarının hayal ettiği bir şeydir. Zaman yolculuğunun mümkün olup olmadığı, fizikçiler arasında tartışmalı bir konudur. Bazı fizikçiler zaman yolculuğunun temel fizik yasalarına aykırı olduğunu söylemektedir. Diğer fizikçiler ise zaman yolculuğunun mümkün olabileceğini, ancak bazı kısıtlamalarla mümkün olabileceğini söylemektedir. Zaman yolculuğunun mümkün olduğuna dair bazı kanıtlar vardır. Örneğin, Einstein'ın genel görelilik teorisi, uzay zamanın büküldüğüne ve bu bükülmenin zaman yolculuğunu mümkün kılabileceğine işaret etmektedir. Ayrıca bazı fizikçiler kuantum mekaniği ile zaman yolculuğunun mümkün olabileceğini öne sürmektedir. Ancak zaman yolculuğunun mümkün olduğuna dair kesin bir kanıt yoktur. Bu nedenle zaman yolculuğu gerçekte mümkün mü yoksa değil mi, hala bilinmeyen bir sorudur.